Türkiye'de tabii ki koronavirüsle mücadeleye ilişkin önemli açıklamalar yapılıyor, önemli adımlar ve çalışmalar yürütülüyor. Ama dünyada da koronavirüs hızla yayılmaya devam ediyor. Öyle ki geride bıraktığımız son yirmi dört saatlik zaman diliminde de başta Amerika kıtası olmak üzere Avrupa kıtasında da vaka sayıları ve can kayıpları her geçen dakika oldukça büyük bir derecede artış gösterdi.
Kovid on dokuz salgını küresel çapta yayılmaya devam ediyor. Toplam vakaların otuz sekiz milyonu aştığı salgında virüs kaynaklı ölümler bir nokta bir milyona ulaştı. Pandeminin merkez üssü Amerika'da toplam vaka sayısı sekiz nokta bir milyona dayandı. Son yirmi dört saatte kırk dört bine yakın vaka tespit edilen ülkede virüs kaynaklı altı yüz seksen ölüm kaydedildi. Toplam ölümlerse iki yüz yirmi bini geçti. Salgında ikinci dalgayla boğuşan Avrupa'da da vakalar artıyor. İngiltere'de kovid on dokuz salgınında son dört ayın en yüksek günlük ölü sayısı açıklandı. Alarm seviyesi acil duruma yükseltilen Fransa'nın başkenti Paris'te ise vaka artışları Mayıs ayından bu yana rekor seviyelere ulaştı. Salgının en sert vurduğu ikinci ülke Hindistan'da da bilanço ağırlaşıyor. Geniş çaplı karantina önlemlerinin uygulandığı ülkede toplam vaka sayısı yedi nokta iki milyonu, can kayıpları ise yüz on bini aşmış durumda. Salgından en kötü etkilenen üçüncü ülke ise Brezilya. Son yirmi dört saatte on binden fazla vaka tespit edilen ülkede salgın tehdidi ciddiyetini koruyor. Virüse bağlı ölümlerin yüz elli bini aştığı Brezilya'da salgına karşı yeterli önlem alınmaması nedeniyle yoğun eleştirilere maruz kalıyor.